Baba sivriler çok feci çıktı ya. Merhaba arkadaşlar. Bugün akarsuya yayın balığı yakalamaya geldik. Vuruyor mu? Hangisini? Muhtemelen İsrail sazanı. Evet, az önce gelen bu sazanı geri suya iade ediyoruz. Çok küçük. Biraz çamurlandı ama yapacak bir şey yok. Evet, babam bir balık daha aldı şimdi. Herhalde bir 1,5-2 saattir hiç vuruş yoktu. Şimdi bir tane vuruş aldık. Biraz yayına benziyor ama bakalım. Evet, babam küçük yayını çıkardı kancasını. Biraz zarar gördü ama ağzı bırakacağız şimdi tekrar. İnşallah yaşar. Evet arkadaşlar, gece boyunca avlandık fakat fazla yayın balığı çıkmadı. Sazan da 2-3 tane geldi. Onları da geri bıraktık. Şimdi yine sazanı deniyoruz ama İsrail sazanı geliyor şu an. Bunlar da <laughs> devasa boyutlara ulaşmış. Dana gibi olmuş. Kamışın dibine atıyoruz sazan için. Ama şu anda normal sazan hiç vurmadı. Şimdilik bu şekilde. Evet, bakın soldaki oltaya yine vuruyor. Muhtemelen yine İsrail sazanı. <laughs> Bir kefal daha geldi. Burayı kefal bastı bu sefer. Küçük bir kefal, hemen suya bırakalım. Bu taraftaki oltaya balık takıldı galiba. Sürekli oynayıp duruyor. Onu çekeceğim şimdi.
Tosbağa yakaladık. Ayvayı yedik. Küspeliye vurdu şu an. Yine bir dana gibi olmuş. Evet, küspeliye yine vurmaya başladı. Evet.